Firmamız 1989 tarihinden beri oto yedek parça sektöründe yer almaktadır. Firmamız 2009 yılında gelişen internet teknolojisine ayak uydurarak perakende olarak satışını yaptığı parçaları internet ortamına taşımış ve parcanisec.com isimli e-ticaret mağazasını kurmuştur. Bu mağazayı açmamızdaki amaç internet teknolojisini kullanarak Türkiye'nin her tarafına ulaşmak ve ihtiyaç sahiplerinin çevrelerinden tedarik edemedikleri oto yedek parçalarını ihtiyaç sahiplerine uygun fiyat ve %100 müşteri memnuniyeti ilkesini gözeterekten ulaştırmaktadır. Firma olarak kalitesine güvenmediğimiz yedek parça ürünlerini ticari kaygılar güderek kesinlikle satmamaktayız. Satışını yaptığımız ürünler kaliteli, hiçbir sorun çıkartmadan kullanabileceğiniz ürünlerdir. E-ticaret sitemiz ise şu şekildedir. Öncelikle tarayıcımıza parcanisec.com yazıyoruz ve sizi web sitemize çok güzel bir tema karşılıyor. İstediğiniz ürünün adını veya markasını ürünlerde ara kısmına yazarak aratabilirsiniz. Veyahut araç seçiniz kısmından örneğin aydınlatma parçalarını seçtik. Buradan modelini seçip ana kategori arabayı seçip ardından araba modelini seçtikten sonra önümüze listeleniyor parçalar. Buradan sepetinize parça ekleyebilirsiniz. Örneğin iki tane sepetimize ekleyelim. Sepetimize ekle dedikten sonra alışverişe devam et diyerek farklı parçalarda sepetimize ekleyebiliriz. Örneğin sol üst taraftaki 3 çizgi işaretine basarak oradaki kategoriler kısmından daha detaylı parçalara erişebiliriz. Örneğin far parçalarına giriş yaptım ve burada Audi kısmına bastım. Sol tarafta araba modelini seçebilir veya buradan arayabilirsiniz. Örneğin buradan da bir tane farı sepetimize ekliyoruz. Ekledik ve ödeme yöntemi kısmına geldik. Totalde 1225 liralık bir alışveriş yapmışız. Ödeme ve teslimat bilgilerini buradan doldurmanız önemli rica olunur. Ardından müşteri notları kısmına aracınızın marka, model veya şase numarasını lütfen belirtiniz. Ödeme yöntemlerine gelecek olursak kredi kartı tek çekim yöntemi mevcuttur. Kart numarasını buraya yazıp bitiş tarihlerini yazıp güvenlik kodunun ardından kart üzerindeki ismi yazarak şartları ve koşulları kabul ettim diyerek alışverişe devam edebilirsiniz. Veya kredi kartı taksitli işlem seçeneğini seçip kart tipi ve bankanızı seçtikten sonra taksitli işlem olarak devam edebilirsiniz. 2, 3 ve 4 takside kadar izin vermekteyiz. Aynı şekilde buraları doldurup alışverişe devam edebilirsiniz. Kapıda ödeme seçeneğimiz de mevcuttur ayrıca. Onun yanında havale ve EFT ile ödeme seçeneğimiz de mevcuttur. Garanti Bankası, Yapı Kredi, Denizbank ve PTT Bank mevcuttur. Havale ile yapılan ödemelerde %5 indirim uygulanır.
Siparişimizi takip etmek içinse hesabım kısmına gelip sipariş numarası veya elektronik posta adresimizi yazıp siparişin takibini yapabiliriz. Parcanisec.com her araç için her parça.